Depremle birlikte yaşadığımız bu aylarda birçok jeoloji profesörü ünlü oldu sayın seyirciler. Şu an onlardan bir tanesi hattımızın diğer ucunda. Sayın Üşümezsoy, hoş geldiniz.
Ee, hoş bulduk, hoş bulduk. Ben hoş buldum, ben geldim, hoş, hoş bulduk.
Efendim, pek çok profesör deprem olacak derken siz tek başınıza olmayacak diyerek onlara göğüs gerdiniz.
Gerdim, evet gerdim, gerdim. Ama göğüs gerebilmek için de az yay germedim. Az dumbbell kaldırmadım. Onlar dumbbell dumbbell konuşurken ben göğüs yaptım, kas inşa ettim ve göğsü, bu göğsü herkese gelebilir. Herkese gelebilir bu göğsü, herkese gelebilir.
Gerçekten de vücut yapınızla da farklılaştınız diğer profesörlerden.
Oyanım bak, oyanım. Bak, bak şimdi benim dinle bak oyanım. Onlar malzemelerden çalınmış bina gibi. Bende kolonda, kirişte sağlam. Çok sağlam kiriş var be, kiriş. Kiriş çok sağlam.
Ee, Sayın Üşümezsoy, hala deprem olacak diye söylentiler var. Ne diyorsunuz?
Yani yüz kilogram ağırlığını peş peşe kırk kere kaldırabilirim. Ama bu laflar kaldıramıyor, kaldıramıyorum. Bu, bu laflar kaldıramıyor Sayın Başkan. O kadar izah ettik. Marmara'daki faylar düşey atılımlı. Düşey atılımlı kırılmanın şiddeti en fazla en fazla beş olur. Ama onları bir koyarsam şiddeti ne olur? Orada ortası benim, ben de diyor, bilmiyorum.
Ee, bir de köklerinizin Kızılderililere dayandığını iddia ediyorsunuz.
İddiayı gerçek, gerçek, gerçek. Tam gerçekten gerçek. Hatta dedemin dedesinin dedesinin adı Üşümez soyadında oturan Boğa'ymış. Zamanla Üşümez soy olarak kısaltılmış. Büyük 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 annemin gürüldeyen gökteki ay parıldayan ama boş ver şimdi lafı uzatmanın alemi yok. Israr edince buralara kadar geçmişler, hep beraber geçmişler, buralara gelmişler.
Beslenme konusuna da bilimsel yaklaşıyorsunuz.
Şimdi her şeye bilimsel yaklaşmak lazım Sayın Başkan. Mesela ben e, sobaya da bilimsel yaklaşıyorum. Neden? Çünkü sobaya ellerseniz yanarsınız. Deneme yanma yöntemiyle bilimsel olarak kanıtlanmış bu.
Ee, siyasi görüş olarak ben e, milliyetçi solcuyum demişsiniz. Bu nasıl oluyor?
Benim milliyetçi sağ solum belli olmaz. Milliyetçi sol gösteririm, devrimci sağ varım. Yani sentez yaparım. Hangi vites gerekirse onu takarım. Hangi, hangi vites, nerede ne takarım?
Katıldığınız ve İstanbulluların içine su serptiğiniz için size teşekkür ediyoruz Sayın Üşümezsoy.